Merhaba, bugün sizlere yoğun bakım uzmanları için vazgeçilmez bir kaynak olan Ventilasyon Akıl Notları kitabımızı tanıtmak istiyorum. Bu kitap, yoğun bakım alanında çalışan doktor, hemşire ve fizyoterapistlere yönelik kapsamlı bir rehberdir. Fizyolojik ve mekanik solunumun temellerinden güncel ventilasyon modlarına kadar geniş bir yelpazede bilgi sunuyor. Solunum fizyolojisi ve mekanik ventilasyonun temelleri, gaz değişim süreçleri gibi konular detaylı bir şekilde işlenmiş. Mekanik ventilasyonun farklı modları ve hangi klinik senaryolarda tercih edilebileceği hakkında bilgilendirici açıklamalar içeriyor. Ekstrakorporeal yaşam destek sistemleri gibi ileri teknolojiler de ele alınmış. Kitap, zengin şema ve tablolarla birlikte yoğun bakımda karşılaşılan durumlar için pratik referans değerler sunuyor. Ayrıca uluslararası tanı ve tedavi kılavuzlarıyla uyumlu bilgiler içeriyor. Ventilasyon Akıl Notları, yoğun bakım profesyonelleri için hem pratik hem de teorik bir kaynak olarak öne çıkıyor. Eğer bu alanda çalışıyorsanız bu kitabı edinerek yoğun bakımda karşılaşabileceğiniz her türlü duruma hazırlıklı olabilirsiniz.